Sıla.
Efendim Ceylin?
Tülin'i gördün mü?
Hayır ya. Kaç gündür yok, kimse de ulaşamıyor.
Hay Allah'ım, biz de bir haftadır arıyoruz.
Tülin geldi, ben gördüm.
Nerede?
İletişim binasına girdi.
Tamam, sağ ol.
Hukuk fakültesi binasından düşen Servet Konmant'tı değil mi?
Aynen.
Hatırlıyorum ben bunu.
Harbi mi?
Hı-hı.
Dur bir Mercan'a bakacağım, geliyorum. Uyuyor. Ayrıca duymuşsundur tabii. Ünlü iş adamı.
Duymadım. İstanbul'dan Bitlis'e tayinim çıkmadan önce İstanbul'daki son dosyamdı. Hatta Eren'le birlikte.
Gerçekten mi? Nasıl yani, İstanbul'a geldin ve gittin mi sen?
Kısa bir süre. Yani Bitlis'e gitmeden önce İstanbul'da çalıştım. Hatta annem hastaydı ya.
Hı.
Evet. Nedir olay?
Olayımız şu Sayın Savcım. Hukuk fakültesinin birinin binasından bir adam düşmüş. Ölmüş, hayatını kaybetmiş. Fakat cinayet mi, intihar mı bilmiyoruz.
Çözeriz.
Şüphem yok kral.
Bitlis soğuktur şimdi.
Alalım o gençleri oradan, bir dağıtın orayı. Haydi gençler, açalım biraz burayı.
Ne oldu Ceylan?
Neredesin ya? 10 kere aradım seni. 10 kere neredesin?
Şimdi geldim işte. Ne oldu ki? Biri mi yatıyordu? Bakalım. Üf.
Yani gözlerim yanlış görmediyse Servet o.
Şaka.
Şaka değil. Ya geldim tam böyle yürürken çat diye çuval gibi önüme düştü.
Kızım bak, emin misin? Servet mi gerçekten?
Ya eminim diyorum ya Engin. Önüme düştü diyorum ya adam. Bu Sıla'nın arkadaşı var ya.
Özlem.
Evet işte bu Özlem Tülin'in burada olduğunu söyledi. Ben de ona doğru içeride mi acaba diye giriyorken işte. Sen Tülin'i gördün mü?
Yok, hayır.
Bütün kampüs toplanmış.
Gençler, burayı bir açın bakalım abicim. Bir müsaade. Müsaade, müsaade, müsaade. Hadi abicim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kimliği tespit edebildik mi?
Evet savcım. Cebinden çıktı. Servet Komant.
Bu meşhur iş adamı değil mi ya? Ne iş varmış burada?
Kimi ziyarete gelmiş öğrenebildik mi? Tanık var mı?
La gündüz vakti olduğuna göre bahçe çok kalabalık. Herhalde bir gören duyan vardır.
Kampüsün giriş çıkışlarını kapatalım. Bu kadar insanı zapt etmek de ifadesini almak da kolay değil. Buradaki herkese sormamız gerek. Şu kalabalığı da bir dağıtalım.
Arkadaşlar bir açın bakalım şurayı.
Ceylo, bak şimdi tam ortasındayız biz bu olayın. Biz kaçalım. Gel. Gel, gel.
Eren, şu arkadaşlar kaçıyor mu?
45-42. Kampüs içindeki bütün ekipler. Girişleri kapatın abicim. Kimsenin çıkmasına izin vermeyin.
Polis.
Evet, dinliyorum.
Kimsenin çıkmasına izin vermeyin.
Tamam, anlaşıldı.
Allah kahretsin.
Evet.
Gel, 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 gel.
Bir açıl, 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 açıl. Açıl. Yaklaşmayın arkadaşlar. Giriş çıkış yasak. Ciğerim. Buradan bir kızla bir oğlan görmediniz mi çıkarken ya? Oğlanın böyle saçı kıvırcık, kızın saçı toplu. Ha?
Vallahi biz kapıları kapattık, kimseyi görmedik komiserim.
Yani görmedik komiserim.
Bir dakika. Sen o bulamadığım kızsın. Görüntüde vardı, okuldan çıkarken bir saniyeliğine karaya girdin. Böyle kaçar gibi çıkarken. Saçların önüne geldiği için yüzünü görememiştim. Bir de profilden tabii. Kaçar gibi gittiğiniz için şüphelenmiştim, seni aramıştım.
Nasıl ya? Nasıl yani, daha önce tanışabilir miydik?
Belki de. Şimdi böyle bir düşününce ifadeni alırmışım gibi geldi.
<laughs> Ama bu aşırı romantik değil mi? Yani belki de hep teğet geçtik. Sen benim bilmediğim taksiye bindin. Ya da ne bileyim bir restorandan kalktığımda sen gidip benim yerime oturdun.
Sonunda yakaladım işte.
Kim kimi yakaladı acaba? Bu da bir soru işareti.
Bak sana bulacağım, izleteceğim onu.
<laughs> İzlet.
Sonra?
Sonra nerede kalmıştım? Ha sonra... Ne var Engin ya? İn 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 başımın etini yedin.
İyi ki hemen gel dedim. Bravo, gir içeri.
Ne var?
Bunu izlemen lazım.
Ne bu?
Seyret.
Arkamda görmüş olduğunuz bina Servet Konmant'ın düştüğü bina sayın seyirciler. Az önce öğrendiğimiz bilgiye göre olayın intihar değil cinayet olduğu anlaşıldı. Katil zanlısı Tülin Sevden Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisi. Zanlı emniyet güçleri tarafından saklandığı okulda yakalandı. Servet Konmant'ı ittiğini itiraf ettiği anlaşıldı. Şu anda merkeze götürülen zanlının maktulle arasındaki ilişkiye dair ise maalesef bir bilgi yok.
Ya.
Gerçekten itmiş adamı.
Öyle görünüyor işte, baksana, itiraf etmiş.
E peki bebeğe ne olacak şimdi?
Bebek babamın bulduğu ailede kalmaya devam edecek. Yani Yekta Tilmen yine haklı çıktı.
Bizim Tülin'e yardım etmemiz gerek.
Ne yapalım kızım yani, itiraf etmiş işte. Tutuklanmış, tamam.
Ya tamam da evet Tülin itti. Adam da düştü öldü. Ama belki nefsi müdafaa. Bilmiyoruz ki nasıl olduğunu. İyi tamam. Babana gidelim. O bize yardımcı olur. Giriyorum ben 2 dakika. Çantamı montumu falan alıp geliyorum. Bekle burada.
Hı.
Ne yaptın? Görüşebildin mi?
Avukat istememiş. Baro birini atamış tabii. Ama arkadaşınız asla benimle görüşmeyi kabul etmiyor.
Nasıl ya saçmalık? Ay ben gideyim ikna ederim onu.
Ya dedirttim Engin'in babasıyım diye, tanıdık olduğumu anlasın diye. Ama tık yok.
E ne yapacağız şimdi?
Eve gideceğiz.
Ne demek eve gideceğiz ya? Böyle arkamızı dönüp gidecek miyiz? Arkadaşımızı burada mı bırakacağız?
Size bir hayat dersi gençler. Her zaman herkesi kurtaramayız, tamam?
Peki tamam, çocuk ne olacak?
Yani ya siz de gördünüz. İyi insanlara teslim ettik. Bence ailesi bilecek onları. Ben de maddi yardımda bulunacağım arada. Yani yine hesabı ben ödüyorum. Hayır, yemeği yesem neyse. Ceylin ha, ne inatçı kızsın sen ya. Bak Tülin'in cezasını çekip çıkması nereden baksan 20 yıl. En iyi avukatlarla saldırıyorlar içeride. Sonuçta boru değil ölen adam. Ayrıca savunmasını alsak bile değişen bir şey olmaz. Belli çalışkan öğrenciymiş kız. Biliyor hukuk. Bazılarımızın aksine.
Efendim İnci.
Abla, abla polisler geldiler. Babamı aldılar abla.
Ne polis? Ne diyorsun sen ya?
Abla eve yeni gelmişti. Sonra işte polisler geldi. Götürüyoruz dediler. Anlamadım ben de.
Tane tane anlat. Ne polisinden bahsediyorsun?
Ya eve yeni gelmişti. Bir sürü polis geldi. Götürdüler işte. Emniyete gidiyoruz dediler.
Bak şaka yapıyorsan seni gebertirim.
Ya yemin ederim ne şaka yapacağım. <laughs> Lütfen babamı kurtar abla.
İnci anneme ver.
Gel babamı kurtar abla lütfen.
Anneme ver, anneme.
Anne tamam. Aylin, Aylin tamam.
Emniyet.
Ya nereye götürüyorsunuz? Onu söyle. Nereye götürüyorsunuz abi?
Vatan emniyete.
Vatan emniyet tamam. Anne, anne tamam ya. Anne, anne tamam. Anne Aylin tamam. Anne, Aylin tamam. Ya anne tamam. Anne, anne, Aylin tamam. Tamam canım benim tamam tamam. Anne tamam. Sakin. Sakin. Tamam öğreneceğiz. Öğreneceğiz tamam öğreneceğiz.
Polisler gelmiş. Babamı almışlar.
Ne?
Bilmiyorum.
Niye?
Bilmiyorum. Hadi.
Gidip öğrenelim bakalım.
Hızlıca tutuklamaya sevk edeceğim.
Ya bu Tülin Hanım'ın önüne bıraktığım cami dediği var ya. Ben baktırdım oraya savcım. Bebeği ne gören var, ne bulan, ne başka bir şey. Hiçbir şey yok.
Doğum yapalı bir hafta olmuş. Cinayeti de itiraf etti. Yani bebekle ilgili gerçeği de zorla öğrenecek halimiz yok. Öğrenemeyiz daha doğrusu. Belki güvendiği birine verdi ve kimsenin bilmesini istemiyor. Adamın ailesinden de korkuyor olabilir. Konuşmama hakkına sahip.
Tamam. Bu kirişi kıran iki şahıs. Aldırayım mı ben bunları?
Bence gerek yok. Zaten ittiğini görenler olmuş. Belki cesedi gördüler, korktular, kaçtılar. Belki de acele bir işleri vardı. Yarın akşam halı sahada görüşürüz. Kaybeden formaları
Tamam yıkar yıkar.
Sonra ne oldu hiç bilmiyorum. Yani Yekta bebekten bir iki kere haber getirdi ama... Tülin de cezaevine girdi. Hala orada sanırım.
denetimle salınmış da olabilir.
Evet. Çocuğunu merak ediyor mudur acaba? Yani bana hiç ulaşmaya çalışmadı. Ben de ona. Zaten babamın olayı patlayınca dağıldım tabii.
Şimdi ne yapmak istiyorsun peki?
Önce bir Yekta'ya soracağım bakalım. Hala o ailede mi? Sonra Tülin'i bulacağım. Her çocuğun gerçek anne babasını tanıma hakkı var. Hem belki pişman olmuştur, kızıyla yeni bir hayat kurmak ister.
Belki de o hayatı kurmuştur çoktan. Ya da çocuğu istemiyor olabilir. Bunların hepsini düşünmek lazım. O zaman bebeği camiye bıraktığını söylemişti yani ifadesinde. Bizim görmemize izin bile vermemişti. Sizden bahsetmedi bile.
Ben nasıl bu işin peşini bıraktım ya? Üf.
Şu an bunun neden hortladığını, neden tetiklendiğini anlıyorum. Yaşadığın mutluluğu arkadaşın da yaşasın istiyorsun. O çocuk annesiyle büyüsün istiyorsun. Endişeleniyorsun. Nerede, ne yapıyor?
Sahiplenen her anne baba ya da işte her kimse iyi olmayabilir. Çocuk annesinde olmalı ama tamam. Önce bir Tülin'e soracağım. Ama zaten kendisine ulaşmamız gerekiyor.
Neyin doğru olduğunu hissediyorsan öyle yap.
Hoş geldiniz Yekta Bey. Osman Bey ve Çınar Bey geldi, odanızı aldım.
Ah, ne şahane bir gün. Bugün bütün toplantıları iptal et. Bana bir de bir ağrı kesici bul. Şöyle en etkili.
Tabii.
Ah Yeşim. Osman'la Çınar'a bir kahve yolla. Biraz daha beklesinler. Bir de tembihle sakın odadan çıkmasınlar. Ceylin burada de.
Tamam Yekta Bey.
Bunu da bırakırsan.
Tamamdır.
Tamam. <laughs> Ya bu ne sürpriz? Yekta dedesine mi getirdin sen Mercan'ı?
Evet, hem de seninle bir iki bir şey konuşacağım.
Geri dönüyorsun.
Ay dur, dur daha ortada bir şey yok. Hem bu ne hız ya? Sen ne çabuk haber aldın.
Ya Ceylin'cim, yani sen benim hızıma hayret ediyorsun ya, o daha çok hayret verici. <laughs> Yani sen istifa edeceksin de benim haberim olmayacak teessüf ederim. Özge sağ olsun. Ya başta mırın kırın ettim ama zehir gibi. Adliyeyi de böyle avucunun içi gibi biliyor. Yani biz sen eksiksin bu koridorlarda.
Daha karar vermedim. O yüzden üstüme gelme.
Nasıl yani şimdi? Anne baba dediğim size geldiniz mi o safhaya?
Daha demedi ama dün gece ilk defa bizimle beraber uyudu.
Ya.
Hadi gel kahve ısmarlayayım sana.
Hadi.
Bebeği bir aileye vermiştik. Hatta Engin'le beraber biz de gelmiştik.
Öyle mi yapmıştık ya? Hatırlayamadım gerçekten.
Yapma Yekta. Ya sen unutur musun? Filler bir, sen iki. Siz hiçbir şey unutmazsınız.
Ay, yani evet. Yani zekam, hafızam tartışma götürmez ama ben de ufaktan yaşlanıyorum be artık Ceylin.
Kızın adı Tülin Sevden'di. Bebeğin babası da ünlü bir iş adamıydı. Servet Konmant. Kız hatta ettiğini itiraf etmişti. Sonra cezaevine girdi. Ya hatırlasana.
Aa, ya sen şimdi böyle detay verince bir şeyler canlandı, hatırladım evet.
Peki neredeler? Sen hiç aileyi arayıp sordun mu bir daha?
Yani bir iki haber aldım. Sonra baktım çocuk iyi, sormadım bir daha da. Ceylin yani kaç sene geçmiş üstünden Allah aşkına ne bileyim ben.
Tamam sen bana adlarını ver, ben araştırırım.
<laughs> Ceylin ya varlıklarını zor hatırlıyorum. <laughs> İsmi nasıl kalsın? <laughs> Eski defterlere bir bakmak gerek. Ha, ne bu böyle eski merakı? Ne var kafanda?
Yekta'cığım benim o çocuğu bulmam lazım. Çok önemli. Tamam?
Tamam. Bakar haber veririm sana. Mercan, bak. Bu fincanlarla çok güzel sıcak çikolata içilir. Bir daha geldiğinde içelim olur mu?
Olur.
Tamam. Bay bay.
Tülin. Bu zamana kadar seninle ilgilenemediğim için özür dilerim.
Sen arkadaş olarak elinden geleni yaptın. Ayrıca çekip giden bendim. Sonra başka başka aktı hayatlar.
Merak etmiyor musun?
Neyi?
Kızını.
Neyini merak edeyim?
Yani ne bileyim nasıl büyüdüğünü, nasıl biri olduğunu merak etmez misin? Kızın da belki annesini tanımak ister. Sen kızını tanımak istemez misin gerçekten?
Kafa mı buluyorsun benimle Ceylin ya? Kızım öldü. Öldü ya o.
Ne diyorsun sen ya?
Yekta cezaevine geldi. Öldüğünü söyledi gitti sonra.
Nasıl ya? Hayır bu mümkün değil. İmkansız yani. Yekta söyledi. İyi bir aileye verdik dedi. Bakımsızlıktan falan da ölemez ki. Yekta çünkü yardım etti. Ya ben biliyorum yardım ettiğini. Yalan söylüyorsun. Tülin? Tülin? Tülin iyi misin? İyi misin? Tülin? Tülin iyi misin? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nefes al. Nefes al. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi kaçtı? Ha? Yardım edin! Ne oldu? Ne oldu? Ah! Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Ah Tülin! Tülin! Tülin nefes al. Tülin nefes al. Tülin nefes al. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını. Bir şey mi dokundu? Aç ağzını. Allah'ım. Allah'ım. Yardım edin!